Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Ben çoktandır bir konu üzerinde çalışamıyorum. Yani mevcut durumdan dolayı olabilsin ki. Gerçekten e, bu ümmetin hali o kadar acı ki insan yani yapacağı işleri de artık yapamaz hale geldi. Ama dün bir video izledim. Bu ümmetin durumu ile ilgili, yani önde giden hocalardan birinin videosunu izledim. Aslında o hoca gerçekten samimi birisi olarak biliyorum. Gerçekten de e, yani bilgin zattır. Kendisine karşı herhangi bir art niyetim, kötü niyetim, kinim yoktur. Tam tersine saygım var. Ama tabii ki birçok konularda da yanılmıştır. Ne diyor?
La ilahe illallah'ı açık seçik ortaya koymak icap eder. İlah, otorite sahibi olandır. Kanun koyandır. İtaat edilendir. La ilah, hiçbir ilah tanımıyorum. Yani hiçbir kanun koyucu, hiçbir otorite, hiçbir itaat edilecek makam tanımıyorum illallah. Allah hariç. Allah hariç. Sadece onu tanıyorum. Tek otorite o, tek kanun koyucu o. Tüm insanlar ona itaat etmek zorunda. O bir kanun koyduysa ona itaat etmek zorunda insanoğlu. O bir kanun koymadı.
Şimdi çok güzel değerli arkadaşlar, çok güzel anlattı yani. Sade, herkesin anlayacağı dilde. Evet, tek otorite o, tek hüküm koyan odur. Ondan başka hüküm koyucu makam yok. Yani buraya kadar iki üç cümle kurdu ve çok güzel anlattı. Fakat bundan sonra kuracağı iki cümle her şeyi mahvetti. Neden biliyor musunuz? Sebep şu. Temel yanlış koyulmuş. Sadece bu hoca değil ya. Bu hoca da benim gibi, yani hepimiz aynı dini ilahiyat hocasıyız. Yani gelenekten bunları öğrendik. Allah dinini Resulü ve müçtehitleri ile birlikte tamamlamış sanki. Allah'ın dini yetmiyor, tamamlamamış. Dinde hükümler eksiktir. Kur'an yetmez. Ne yapılacak? Allah'ın elçisi o tamamlanmayan, eksik olan kısımlar o tamamlıyor. Onda da yoksa, o da koymamışsa tüm ulema bu dini tamamlamış oluyor. Aslında şimdi anlayacağız ki o ulema öyle bir din oluşturmuş ki tüm yetkileri kendi ellerine almış. İster aile konusu olsun, ister siyaset konusu olsun, ister diğer tüm konularda evlilik, Bütün bunlarda yüzde doksandan fazlası Kur'an dışı ulemanın koyduğu hükümlerdir maalesef. Yetki Allah'ın elinden alınmıştır. Tek otorite olarak Allah değil din, dinde. İster Sünni, ister Şia, tüm dinlerde böyledir. Hristiyanlık, Yahudilikte. Bakın ondan sonra ne diyecek? Devam edelim. Değerli
Koymadıysa, Resulü koyduysa gene itaat etmek zorunda insanoğlu. Bütün ulema bir meselede icma ettiyse gene itaat etmek zorundalar insanlar.
arkadaşlar. Hüküm koyduysa ona itaat etmek zorundalar. Tüm ulema Allah'ın dinine e, zıt, paralel bir din oluşturmakta ittifak etmiş. Bunun dışında hiçbir şeyde ittifak etmemişler. Bu acı bir gerçektir. Yani bugün sunulan din ve geldiği ümmetin durumu işte bu yüzden temeli batıl, yanlış koyulmuş. Yetkiler Allah'ın elinden alınmış, elçisine verilmiş. Resul diyor ya, aslında Resul kavramını da anlamadıkları için, yani gerçek Kur'an'da Nebi ve Resul ayrımını yapamadıkları için tüm sorunlar da biraz da buradan kaynaklanıyor. Ve paralel bir din oluşturmuşlar. Maalesef basit bir konuyu bile Kur'an'da bahsedilen tevhidi anlamamışlar. Allah yetmez demişler. Onun koyduğu hükümler yetmez demişler. En çok da bu kavramları dile getirenler var ya, otorite Allah'ın. İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır diyenler en çok Allah'ın dışında hüküm uygulamaya çalışanlar. Bak bunlar çok güzel konuşurlar. Çok iyi yönleri var. Doğruları var. Bunun gibi mesela Hanzala diyen biri, samimiyetlerine inanıyorum. Gerçekten de çok güzel anlatım tarzları var. Allah rahmet eylesin. Ahmet Kalkan Hoca. Mesela bir gün dayanamadım, gittim kendisini. Çünkü çok samimi bir insan. Tağutla ilgili, tevhidle ilgili en çok araştırma yapan insanlardan Türkiye'de. Gittim, özel konuştum, anlattım ki ya tağut konusunda bunu siyasete indirgemişsiniz. Sistemdir, rejimdir. Bunları nereden çıkarıyorsunuz? Deliliniz yani nedir? Adam anlattıktan sonra gerçeği kabullendi. Hatta vakfımıza da geldi. Allah şahittir. Yani geleneğin dininden sıyrıldı. Adam gerçekten de yanlışının farkında oldu ve gerçekten de bir Müslüman olarak vefat etti. Yani Allah'ın dışındaki bir otoriteye, ister hadisler olsun, Buhari, Müslim, diğer kaynakları ben şahidim, kabul etmedi. Tek hüküm koyucu Allah olduğunu söyledi. Yani keşke bunlarla da bir irtibatımız olsa, bu dini yeniden, çünkü gerçekten de insan kendi inancını sorgulamazsa, yani bir din bilgini kendi inancını sorgulamazsa hep kendi yanlışının üzerine yanlışlar üreterek siz de onu alim sayarsınız ve o işte profesyonelleşir.
Eğer samimi ise hiçbir samimi değilse hiçbir zaman da dönmez. İşte bunları eleştirmek zorundayız.